Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler çok iyiyiz Allah'a şükür. Bugün kapalı bir havada uyandık. Ama sıcak. yirmi dokuz derece. Bugün ne yapacağız? Bugün çardağımızın altında oturma düzenimizi düzenleyeceğiz. Çiçeklerimizi yerleştireceğiz, düzenleyeceğiz. Ondan sonra hayvanlarımıza bakacağız. Bu şekilde videonun akışını bu şekilde yapmaya çalışacağım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de çok iyiyiz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda çardağımızın güneşliğini de yenilemiştik. O işleri bitirmiştik. Şimdi çardağımızın altına bu saksılarımızı, çiçek saksılarımızı düzenleme yapacağız. Yeni aldığımız çiçeklerin dikimini yapacağız. Bu oturduğumuz yere bir düzenleme getireceğiz. Evet, buradaki saksılarımızı da hepsini bir güzel düzenleme yapacağız. Düzenleme yaptıktan sonra da size tekrar gösteririm. Maşallah şu çiçeği görüyor musunuz arkadaşlar? Ne de güzel açtı. Öyle bir renk ki göz alıcı.
Çiçeklerimizi öner.
Evet arkadaşlar, bu saksıları falan hepsini çardağımızın etrafına düzenleme yapacağız.
Alo. İyilik sizlerde ne var ne yok?
Evet, çardağımızın altında çiçek saksılarımızın düzenlemesini yaptık. Bu şekilde burayı boş bıraktık. Çünkü buradan keçilerimiz barınaklarına, ahırlara geçiş yolu olduğu için buraya şey yerleştirmedik. Çiçek saksısı yerleştirmedik. Böyle yaptık. Bu şekilde. Evet, askı saksımızdakilerde nar ağacını etrafına astık. Evet, balkonumuzdakiler de bu şekilde.
Bu şekilde bir düzenleme yapmaya çalıştık. Bu sefer aynı renkte olanları bir tarafa, kahverengileri bir tarafa, siyahları ayrı bir tarafa şey yaptık. Yerleştirdik. Evet arkadaşlar, böyle bir düzenleme yaptık. Evet, bu greyfurt ağacımız da çiçek açtı. Greyfurt ağacımızın altında leyleklerimiz. Portakal ağacımız da küçük olmasına rağmen çiçek açtı ama büyük ihtimalle bu çiçekleri atar. Üzerinde barınmaz diye tahmin ediyorum.
Evet, beyaz zambağımız. Evet, çardağın altında buradan bu şekilde görünüyor. Hava Hanım kolay gelsin. Ne yaptı?
Sağ ol canım.
Nasıl düzenlemeden memnun kaldın mı?
Kaldım, güzel oldu, tertemiz oldu her taraf. Evet. Bir düzen oldu mu daha iyi oluyor.
Aynen.
Allah'ım oturmayı nasip etsin. Çoluğumuz, çocuğumuz, akrabalarımızla,
Arkadaşlarımızla, eşlerimizle, dostlarımızla.
arkadaşlarla, dostlarımızla beraber oturmayı nasip etsin.
Amin. Gerçi pandemiden dolayı sokağa çıkma yasağı var cumartesi pazar günü. Evet arkadaşlar, işte böyle bir düzenleme yaptık. Arkadaşlar keçilerimiz şimdi hiç bağlamadan direkt eve gelebiliyorlar. Artık evimizde öğrendiler iyice. Bakın şimdi size göstereceğiz.
Pamuk. Pamuk. Doydunuz mu ne? He? Daha erken ya. Ne geldiniz kapıya?
Evet, şimdi içeriye nasıl giriyor göreceksiniz.
Hadi gelin bakalım. Hadi çıkın. Hadi bakalım. Aferin. Aferin. Hadi. Hadi fıstıklarımı.
Evet. Şşt, şşt, şşt.
Evet, şimdi de geldiler. Hemen yemlerini yemeye başladılar. Yaramazlar da direkt yemliğin üstüne çıkıyorlar.
Bak yine oraya çıkmışlar bak.
Aynen. Hep yaramazlık peşindeler. Havva Hanım, senin fotoğraf makinesini getir.
Ne?
Makineyi. Fotoğraf makinesini getir. Şu yaramazların fotoğrafını bir çekelim bakalım. Arkadaşlar bakın ya. Öyle bir yaramazlar ki yemliğin içine giriyorlar. Annesine yem dahi yedirtmiyorlar. Şuna gitti, yemliğin içine yattı. Hoppa. Arkadaşlar, oğlakların ve keçimizin isimleri belli oldu. Keçimizin ismi Pamuk. Erkek oğlağımızın ismi Umut. Dişi oğlağımızın ismi de Kınalı.
Gel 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 gel. Gel yaramaz gel. Kınalı.
Şu anda yemlikteki Kınalı.
Kınalı. Gel gel gel.
Gel. Kınalı. Kınalı. Hoş geldin. Umut. Umut. Ah, ikisi birleşti şimdi. Umut. Gel oğlum.
Yaprak yiyeceğim diyor. Daha siz yaprak mı yersiniz? Ne? Şimdi, ah, ah. Yiyor mu yaprağı lan?
Anam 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 bak nereye gelmiş.
Hadi maşallah ye bakayım o yaprağı. <laughs> Ağzında gezdiriyor yaprağı. Gel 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 gel. Oğlum fıstıklarım benim.
Bak bak bak, oyun mu ediyorsunuz siz? He? Oyun mu ediyorsunuz siz? Yaramazlar sizi. Hı, bak bak. Gel. Gel. Bak bak, hiç anneyi rahat veriyorlar mı yem verip? Bak bak bak. Neymiş sen ne?
<laughs> Annesinin tepesine çıkıyor, görüyor musun?
Allah Allah. Rahat vermiyor annesine hiç. Çok yaramaz. Bak bak.
Tam onların oyun zamanı şimdi ya ondan. Bak şimdi yine annesinin tepesine çıkacak bak. Bak.
Artık onu alıştı, oyunu yapıyor artık. Heh, tepeye çıkıyor. Bak bacaklarını koydu oraya. Gel gel Kınalı. Gel. Kınalı. Hop. <laughs>
<laughs>
Yeter. Ben gideyim.
Evet arkadaşlar, bıldırcınları dışarı çıkarmıştık. O bölme yapılıncaya kadar burada geçici barınaklarında barınak koyuyorlar. Onların da yemini suyunu verdik. Hadi size hayırlı akşamlar çocuklar.
Alın bakalım hadi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Yumurtanızı toplayayım. Sekiz. Orada da var herhalde.
Bir tane burada var.
Sekiz, dokuz.
Evet. Güvercinler bizde. Bak bak. Bizi hemen gördüm. Şunu bak boynu nasıl kaldı. Mevlana diye boşuna dememişler. Mevlana cinsi diye.
Hemen kavayı ne yapıyor sen?
Mevlana. Ne yapıyorsun sen?
Evet arkadaşlar, bugün de sizlere Kıratımın Beli İnce, Ölür, Ölürüm Yar Görmeyince türküsünü icra etmeye çalıştım. Yine heyecanımı maruz görün. Evet, YouTube kanalımıza abone olan arkadaşlarımızın yine videomuzu beğenip paylaşmasını, abone olmayan arkadaşlarımızın da abone olup beğenip paylaşmasını önemli rica ediyorum. Desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Sizleri çok seviyorum. Evet, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık. İyi günler diliyorum.